Batucuğum. Nasılsın?
İyi.
Şöyle saçları şahane, efsane. Pantolonun burası ne oldu? Fareler mi yedi?
Hayır.
He? Ne oldu öyle?
Hayır.
Moda mı?
Hayır.
Neyin var söyle bakayım. Bilmiyorsun. Yaş kaç?
7.
7 yaşındasın.
3.
7,5 yaşındasın. Gerçek olamaz. Ne işle meşgulsün?
Hiçbir şey.
Ama 7,5 yaşındaysan bir çalışıyor olman lazım. Bir meslek olması lazım.
Hayır. Hayır.
Okula gidiyorsun o zaman. Okumayı öğrendin mi? Gerçekten mi? <laughs> Batu çok inandırıcı geliyor ama. <laughs> Beni bile kandırmış olabilir misin acaba?
Hı.
Allah Allah. Bir Batu'nun kulaklarına bakalım. Kulakları kaç yaşında o zaman? Kulakları bana söyler. Işıkla bakacağım şimdi. Sakın korkma. Bu ışık tamam mı bir tane?
Yok.
Çevir bakalım böyle. Yasla bakalım başını arkaya. Evet. Evet. Batu'nun dış kulak yolu biraz dar. Ama her yakışıklının bir kusuru olabilir. Bunu kusur olarak bile değerlendirmemek lazım. Yapısal olarak birazcık dar ama yol güzel. Aç bakalım Batucuğum ağzını kocaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Bademcikler sanki 5 yaşındaymış gibi ama sen 7 olduğundan ısrarcı mısın 7'de? Ha Batu?
Evet.
O zaman 7 yaşında, 5 yaşındaysan şurup vermem lazım. 7 yaşındaysan iğne vermem lazım. Kaç yaşındasın? Evet.
İstemiyorum.
5 yaşındaysan şurup, 7 yaşındaysan iğne hangisi?
Hayır.
Yaşın kaç? Yaşını soruyorum.
7.
7 ise iğne.
Hayır.
5 ise şurup.
Hayır.
Yaşını söyle.
7.
Israrcı mısın 7'de? Tamam peki sana pembe şurup vereceğim. Adam vazgeçmedi. Vallahi inandırdı bizi yani.